Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün yeni bir videomuzla sizlerleyiz. dokuzuncu sınıf Edebiyat dersi birinci dönem birinci ünitesiyle sizlerle baş başa olacağız. Bu videomuz hem sorumluluk sınavına girecek öğrencilerimiz için hazırladığımız bir video, hem de ders çalışma adına dokuzuncu sınıfa başlayan ve dokuzuncu sınıfı okumakta olan öğrencilerimize yönelik bir video olacak. Değerli öğrencilerim, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Değerli öğrencilerim, ders kitabımızda birinci ünite edebiyat nedir, edebiyatın konusu nedir, bunun üzerine kurulu bir konu. Dolayısıyla öncelikle edebiyat kelimesinin tanımı üzerinde durulmuş. Edebiyat Ansiklopedisinden bir metin verilmiş biliyorsunuz kitabımızda. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı kitabını takip ediyorsanız orada Atilla Özkırımlı'nın yazmış olduğu bir metin verilmiş ve buradan hareketle edebiyat kavramı üzerinde durulmuş. Atilla Özkırımlı şöyle diyor: Arapça edep sözcüğünden türetilen kavram ilk kez Şinasi tarafından günümüzdeki anlamıyla, yani bir sanat türünün adı olarak ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Ve dört farklı tanımının e, karşımıza çıktığını ifade ediyor. Birincisi, düşünce, duygu, olay ve imgeleri güzel ve etkili bir biçimde anlatan söz sanatına edebiyat diyoruz. Birinci anlamı bu. Günlük hayatımızda çıkan. İkinci olarak bu sanatın ilkelerini, kurallarını ve bu yolda oluşturulmuş ürünleri inceleyen bilgi dalı. Üçüncü manası, bir çağda bir dilde yaratılmış, sözlü ya da yazılı sanat değeri taşıyan yapıtların bütününe edebiyat diyoruz. Ve dördüncü olarak kullanımda olan e, anlamı ise herhangi bir bilim dalıyla ilgili yazı ve yapıtların tümü. Yani Türkçe'de bu anlamda genellikle literatür e, sözcüğü kullanılmaktadır. Açıklamasını yapıyor yazar ve ayrıca deyim olarak da günlük hayatımızda edebiyat yap- yapmak, bir konuda gereksiz, boş, süslü söz söylemek anlamlarına geldiğini de ifade ediyor. Biz tabii edebiyat dediğimiz zaman şu anlamı öncelikle kastediyoruz derslerimizde. Düşünce, duygu, olay ve imgeleri güzel ve etkili bir biçimde anlatan söz sanatı ve bu alanda verilen eserler olarak ifade edebiliriz. Şimdi değerli öğrencilerim, Bu ifadeden hareketle e, kitabımızda bu metni okuyacaksınız. Bu metin gerçekten güzel hazırlanmış bir e, metin. Atilla Özkırımlı'nın e, Türk Edebiyatı Ansiklopedisinden alınan bir metin ve bu metni e, okuyarak güzel bir şekilde e, çalışacaksınız. Tabii edebiyatı farklı e, edebiyatçılar, e, sanatçılar, e, bilge insanlar da farklı tanımlamışlar. Mesela Cemil Meriç, dil vasıtası ile insandan insana, nesilden nesile aktarılan her beşeri ifade edebiyattır diyor. Şerif Aktaş hocamız edebiyat, tarihsel, sosyal ve kültürel alandan hareketle dille gerçekleştirilen güzel sanat etkinliklerine ve eserlerine verilen addır diyor. Gürsel Aytaç, edebiyat malzemesi değil, kaynağı yaşantılar ve hayal gücü olan bir yaratıcılık, başka deyişle bir sanat dalıdır. Jürgen Lentweyer ise edebiyat dil aracılığıyla estetik bir aktivitedir ifadesini kullanıyor ve Yuri Tinyanov ise edebiyat dinamik bir konuşma kurgusudur ifadesini kullanıyor değerli öğrenciler. Şimdi değerli öğrencilerim, kitabımızda bu konu metinle ilgili e, sorularda e, gelecek. Metin anlamı ve çözümleme soruları, bunları metne göre çözeceksiniz. Ben yedinci ünitede bir kavram geçiyor. Onu hatırlatma adına, e, adına e, bir şeyler söylemek istiyorum. Bakın bir tablo verilmiş. Açık ileti, örtük ileti kavramı verilmiş. Yani metinden siz açık ileti ve örtük iletileri ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Şimdi açık ileti ve örtük iletiye kısaca değinip devam edelim. Şimdi açık ileti dediğimiz zaman herhangi bir yoruma dayanmayan, doğrudan göndergesel bir ifadeyle alıcıya gönderilen ifadelerdir, ilet, iletilerdir arkadaşlar. Yani içinde bir süsleme, imge, çağrışım, söz sanatı gibi unsurlar yok. Fakat örtük iletide ise söz sanatı vardır, imge, imgesellik vardır, e, çağrışım değeri olan ifadelerdir. Bundan dolayı bu şekildeki e, ifadeleri, cümleleri bularak ne yapacaksınız? E, tabloya yazacaksınız. Şimdi değerli öğrencilerim, e, bir önemli konu da birinci ünitemizde Türk Edebiyatı'nın dönemleri. Bunları göreceğiz. Hatırlayın, kitabımızda ne var? E, bu dönemi e, ifade eden bir tablo var. Şu anda da ekranda zaten görüyorsunuz. Biz Türk Edebiyatı'nın dönemlerini üçe ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı şeklinde üç bölümde inceliyoruz. Değerli öğrencilerim, bu edebiyat dönemlerinin ayrımı Fuat Köprülü'ye dayanmakta. Fuat Köprülü hocamız da e, önemli bir edebiyat araştırmacımız, devlet adamımızdır. E, bin dokuz yüz kırk ellili yıllarda yaşayan bir insanımız, edebiyatçımız aynı zamanda. Onun Türk Edebiyatı Tarihi diye bir eseri var. Orada bu ayrımı yapmış ve bu ayrım kabul görmüş bir ayrımdır. Üç bölümde Türk Edebiyatı'nı inceliyoruz. İslamiyet öncesi edebiyatın başlangıcını bilemiyoruz. Bakın üç nokta konmuş. Tam bir tarih olarak ne yapamıyoruz? E, konumlandıramıyoruz. Ama e, bitiş tarihi olarak İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı Türklerin İslamiyet'i kabulü e, ne kadar getiriyoruz? on birinci yüzyıla kadar getiriyoruz ve sözlü yazılı edebiyat diye ikiye ayırıyoruz. Şimdi sözlü edebiyat ürünlerimiz sav, sagu, koşuk, destan gibi e, ürünler e, kıymetli öğrencilerim. Yazılı edebiyat ürünü ise e, en önemli ürünlerimiz e, Göktürk kitabeleri. Göktürk kitabelerinin yanında işte Yenisey yazıtları var. E, bu yazıtların öncesi e, işte seramik parçalarına, e, e, topraktan yapılmış e, kaplarda e, yazılar görülmekte. Fakat bir edebi ürün olarak biz e, aynı zamanda bir yazılı edebiyat ürünü olarak Göktürk kitabelerini kabul ediyoruz. E, İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatı ise on birinci ve on dokuzuncu yüzyılları kapsıyor değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, temel iki ana başlık altında İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatını değerlendirebiliriz. Bunlardan birincisi divan edebiyatı, ikincisi halk edebiyatı. E, halk edebiyatı da kendi içinde üç bölüme e, ayrılıyor. Anonim halk edebiyatı, yani söyleyeni belli olmayan, sonradan e, unutulan ortak bir ürün dalı. E, dini tasavvufi halk edebiyatı, yani tekke edebiyatı ve aşık edebiyatı, ozanların e, oluşturmuş olduğu, e, halk aşıklarının, halk ozanlarının oluşturmuş olduğu edebiyat. E, bu üç e, başlık halk edebiyatı başlığı altında e, işlenmektedir. Türk edebiyatının üçüncü bölümü olarak Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı dönemini görmekteyiz. Şimdi Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı, Tanzimat sonrası oluşan bir Türk edebiyatı dönemi. bin sekiz yüz otuz dokuzda biliyorsunuz Tanzimat Fermanı ilan edildi ve bu fermanla birlikte Osmanlı İmparatorluğu Batılılaşmanın etkisine girdi. Yurt dışına öğrenciler gönderildi. İşte batılı değerler, batılı e, gelişmelere ülkenin kapıları açıldı. E, ve bin sekiz yüz altmış tarihinde Türk Edebiyatı'nın Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı e, dönemini başlatmış oluyoruz. Yani bin sekiz yüz altmış bu dönemin başlangıcı ve e, o günden günümüze kadar bu etki devam etmekte ama kendi içinde bölümlere ayrılarak devam etmekte ve günümüze kadar gelmekte. İşte Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın dönemlerini de kendi içinde ayırıyoruz. Bu sosyal gelişmelere, ülkedeki gelişmelere, sosyal, ekonomik, siyasal ve benzeri gelişmelere göre yapılmış bir ayrım.
Bunlardan birincisi Tanzimat dönemi edebiyatı. Tanzimat dönemi edebiyatı bin sekiz yüz altmışla bin sekiz yüz doksan altı tarihleri arasını kapsayan döneme veriyoruz, isimlendiriyoruz. İkincisi Servet Fünun dönemi edebiyatı. Servet Fünun dönemi edebiyatı bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz bir tarihleri arasını kapsıyor. Fecr-i Ati dönemi edebiyatı bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on iki yılları arasını kapsıyor ve Milli Edebiyat dönemi edebiyatımız ise bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasını kapsıyor. E, tabii buradaki bin dokuz yüz yirmi üç tarihi çok önemli biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve sonrasında artık bu edebiyatımızın adı ne olacaktır? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı olacak. bin dokuz yüz yirmi üçte başlatıyoruz. Günümüze kadar da devam etmekte. Peki hocam Cumhuriyet dönemi edebiyatının içinde de bölümlemeler var mı? Tabii ki var. Bunları da on ikinci sınıfta, daha doğrusu on birinci sınıfta başlayacağız. on ikinci sınıftan itibaren bunları göreceğiz. Şimdi demek ki Türk Edebiyatı'nı üç döneme ayırıyoruz ve bu üç dönemi de kendi içinde ayrıma tabi tutuyoruz. Şimdi buradan e, sorular gelebilir sevgili öğrencilerim. Nasıl soru gelir? Mesela öğretmeniniz şu tabloyu verir. Bu tablodan bazı yerleri e, yazmaz. Oraya nokta nokta koyar, soru işareti koyar ve der ki tablodaki boşlukları uygun kelimelerle ve uygun kelime gruplarıyla doldurun. Bunu söyleyebilir. Veya sadece tablonun üst bölümlerini verir, altını doldurun da diyebilir. Veya sevgili arkadaşlar bu bölümlerle ilgili anlattığı, derste anlattığı özel bir şey varsa, bunlarla ilgili kısa bir açıklama ve benzeri şey yapmışsa bunları da sorabilir. Ödev çalışmalarında başarılar diliyorum. Hepinizin gözlerini öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.